Herkese merhabalar. YouTube kanalımızda bugün 654 overlock makinamızı bu şekilde söktük ve makinamız ciddi anlamda bayağı bakımsız ve bu makinayı komple temizliğini yapacağız ve yağlanmasını yapacağız. Daha sonradan da lüper ayarları yapılacak ve makinemizi hazır duruma getireceğiz. Makinamızın böyle güzelce kaliteli bir yağla yağlıyoruz. Alt kısmında 8'leri yağlıyoruz. Crank. Güzelce genel bakımını yaptıktan sonra boşta çalıştırıyoruz. Daha sonra makinamızın ince ayarlarını yapacağız. Lüper ayarları, tansiyon ayarları ve dikişini vereceğiz. Burada motorumuzu kasnağın arkasında milinin tam şöyle 2-3 damla damlattıktan sonra içeride sarı burç var. O burç da böyle yağ emdiği zaman motor açısından daha iyi oluyor. Motor rahat dönüyor. Makinemizi yağladıktan sonra böyle boşta biraz çalıştırıyoruz.